Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Abdullah bin Yezid bin Adem Ebu Derda radıyallahu anhu'dan rivayetine göre diyor ki Ebu Derda bana anlattı ve Vasile ve Ebu Umame ve Enes radıyallahu anhu anlattılar. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İnna Allah yuhibbu en tuqbele ruhasahu kema yuhibbul abdu mağfirete rabbihi ravahu Tabarani fil kebiri vel avsat. Allahu Teala kuluna verdiği ruhsatları kullanmasından hoşlanır. Nasıl ki bir kimse Allah Celle Celaluhu'nun onu bağışlanmasından hoşlandığı gibi. Bir daha söyleyelim. Rabbinin bağışlanmasından kulun memnun olduğu gibi Allahu Teala da o kulun kula vermiş olduğu ruhsatları kabul edip onlarla amel etmesinden hoşlanır. Bu İmam Tabarani'nin hem Kebir'inde hem de Evsat'ında geçen bir rivayet. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kunna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferi feminne saimu ve minnel muftiru. Biz diyor Peygamberimiz Aleyhisselam'a bir yolculuğa çıkmıştık. İçimizden oruç tutanlar da vardı. Bu farz olan bir oruç. Ve oruç tutmayanlar da vardı. Yolculuk olduğu için. Kâle fenezelne menzilen fi yevmin harrin. Biz diyor sıcak olan bir günde bir yerde konaklamak için indik. Ve ekseruna zillen sahibul kisai. Bizim çoğumuz diyor diğer arkadaşlarını, oruç tutmayan arkadaşlarını diyor gölgelendirmek için elbiselerini onlara gölge yaptılar. Feminne men yetteki şemse ve onlardan ve bizden bazıları da güneşten korunmaya çalışıyordu. Elleriyle güneşten korunuyorlardı. Kâle fesakata suvamu ve kâmel muftirûne fedarabu'l ebniyete ve sakavu'l rikâbe fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zehebel muftirûn el yevme bil ecri ravahu Müslim. Tabi <clears throat> oruçlular yorgun düştüler. Onun üzerine oruç tutmayan kimseler çadırları kurdular, develeri suladılar. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam bugün asıl sevabı oruç tutmayanlar alıp götürdü. Asıl sevabı onlar götürdüler buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü onlar iş yapmıyorlar. Oruçlular da bitap düştükleri için ne yapamıyorlar? Oruç, yani iş yapamadıklarından dolayı Efendimiz Aleyhisselam iş yapanların sevap kazandığını söylüyor. Hadisi Müslim rivayet ediyor. Ebu Said el-Hudri'nin rivayetine şöyle dedi. Kale gazavna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem lisitti aşreti madat min Ramazan feminne men sâme ve minne men aftara. Bu hadise daha açık. Diyor ki biz Peygamberimiz Aleyhisselam'la bir gazvede bulunduk. Peygamberimiz Aleyhisselam tabi Ramazan'ın 16'sıydı diyor.
İçimizden oruç tutanlar vardı ve tutmayanlar vardı. Yolculuk hali olduğu için seferde biliyorsunuz <clears throat> kişi ister oruç tutar ister de tutmayabilir. فَلَمْ يَعِبِ الصَّائِمُ عَلَى الْمُفْتِرِ وَلَا الْمُفْتِرُ عَلَى الصَّائِمِ. Ne oruç tutanlar oruç tutmayanlar ayıpladı ne de oruç tutmayanlar oruç tutanları <clears throat> ayıpladı. Ve fi rivayetin yaravne enne men vecede kuvveten fasame fe inne zâlike hasenun ve yaravne enne men vecede da'fen fe aftara fe inne zâlike hasenun ravahu Müslim ve gayruhum. Ve diyor sahabe-i kiram şöyle görüyorlardı. Gücü kuvveti yerinde olan kimsenin oruç tutmasını güzel görüyorlardı. Ve yine zayıf olan kimselerin, oruç tutamayacak olan kimselerin de orucu bozmasını yani tutmamalarını güzel görüyorlardı. Bu da Müslim'in rivayet ettiği bir ayrıntı. İmam Münziri diyor ki: "Kâlel musannifu ihtelefel ulemâ'u fi's-savmi fi's-seferi vel-fitr. Fekâle Enes'un es-savmu afdal." Diyor ki alimler oruç yani yolculukta oruç tutup tutmamak konusunda ihtilaf ettiler. Bu konuda Enes bin Malik'in rivayeti orucun tutmanın efdal olduğu. Ve yuhka an Uthman ibn Ebil As ve ileyhi zeheben Nehai. Yine Osman bin Ebil As da sahabe, onun da oruç, yolculukta oruç tutmanın daha faziletli olduğu görüşünde. Bu konuda İbrahim en-Nehai de Said bin Cübeyr, Thevri, Ebu Sevr ve Ashab-ı Ra'i dediği, o da Ashab-ı Ra'i derken İmam Ebu Hanife ve arkadaşları kastediliyor. Onlar da bu görüşte. Ve kâle Mâlikun ve Şafi'i ve Fudayl ibn İyad as-savmu afdalu limen kaviye aleyhi. Bunlar ayrıntıya giriyorlar. İmam Şafii, İmam Malik ve Fudayl bin İyad, o da aslında Fudayl bin İyad da. O da diyorlar ki gücü yeten kimseye, kuvvet bulan kimseye oruç tutması daha eftaldır diyorlar. İbn Ömer'in sahabe, İbn Abbas bu da sahabe, Said bin Müseyyib tabi'in, Evzai etbu tabi'in, Şabi, Ahmet bin Hanbel, İshak bunlar tebe-i tabi'in bunlar, İshak bin Rahuvey, el fitru afdal. Demişler ki orucu bozmak yani oruç tutmamak daha eftaldır demişler. Bunlar bu görüşte. Ömer bin Abdülaziz halife, Katade ve Mücahit bunlar da tabi'in. Diyorlar ki afdaluhuma eysaruhuma alel mer'i. Efdal olanı diyorlar kişiye kolay gelenidir. Çünkü Allah-u Teala bu konuda bir genişlik vermiş. Kâle Ebu Bekir bin Munzir febihi akul. Ebu Bekir bin Munzir diyor ki ben de bu görüşteyim diyor. Yani kolay, kişiye kolay hangisi geliyorsa onu yapması. Kâlel musannifu ve huve hasen. Diyor ki güzel olanı budur diyor. Musannif rahimahullah.
Burada kalalım. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in, kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.